Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına Alim Işık, Kütahya Milletvekili. Buyurun Sayın Işık.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Milliyetçi Hareket Partisi grubunun görüşmekte olduğumuz Cumhurbaşkanlığı Seçimi Kanun Tasarısı'nın on ikinci maddesi üzerinde vermiş olduğu önerge için söz aldım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Söz konusu tasarının on ikinci maddesi adaylıkta eksilme ile ilgili bir madde ve aynen şöyle yazıyor. Birinci oylamada kesin aday listesinin resmi gazetede yayımından itibaren oy verme günü saat on yediye kadar listede meydana gelebilecek, gelecek eksilmeler değişikliği gerektirmez. Bu madde ile ilgili benzer hükümler milletvekilliği seçimlerinde düzenleyen ve biraz önceki konuşmamda da zikrettiğim iki yüz doksan sekiz, iki yüz, iki bin sekiz yüz yirmi, iki bin sekiz yüz otuz dokuz, iki bin dokuz yüz yetmiş iki ve üç yüz yetmiş altı sayılı kanunlarda zaten var. Dolayısıyla burayı sadece kanun tasarısının metnini şişirmek için gereksiz maddelerle doldurup bu meclisin zamanını bence meşgul etmenin gereği yok. Bu tasarı metninde bu maddeye de gerek yok. Çünkü zaten söz konusu Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili esas maddeler Anayasamızın yüz birinci ve yüz ikinci maddelerinde halk oyuyla, halkımızın oyuyla onaylanarak kabul edildi. Sadece biz bu tasarıyı Anayasanın yüz ikinci maddesinin son fıkrasında Cumhurbaşkanlığı seçimine ilişkin usul ve esaslar kanunla düzenlenir dendiği için bugün görüşüyoruz. Ama hangi usul ve esasları gerek anayasada gerekse ilgili seçim kanunlarında var olan usul ve esasları değil, olmayan, uygulamada sıkıntıya yol açabilecek bazı usul ve esasları burada kanun e, metnine alıp hükme bağlamanın doğru olduğu varsayımından hareket edersek bu maddenin de gereksiz olduğunu ve bundan dolayı bunun e, tasarı metninden çıkartılması gerektiğini söylüyoruz ve umarım siz de buna hak verir ve biraz sonra oylamada bu yönde oy kullanırsınız. Değerli milletvekilleri, şimdi bugüne nereden gelindi bir tekrar etmekte yarar var. yirmi ikinci dönemde Cumhurbaşkanlığı seçiminde bu Yüce Meclis'e üç yüz altmış yedi barajı getirildiğinde Cumhurbaşkanlığı seçimleri sonuçlandırılamadı. Ve onun üzerine iki bin yedi yılı yirmi iki Temmuz seçimlerinden önce bugünkü Sayın Cumhurbaşkanı, o günkü Cumhurbaşkanı adayımız çıktı ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Sayın Genel Başkanı başta olmak üzere tüm yetkilileri, ey milletim bize Müslüman Cumhurbaşkanı seçtirtmediler diye propaganda yaptı. Ve sizin o günkü iki bin yedi seçimleri öncesindeki ciddi argümanlarınızdan birisi buydu ve Sayın Cumhurbaşkanı da bu argümanın en önemli kişisi olarak, kişisi olarak seçim meydanlarında bu propagandayı yaptı. Ve milletimiz bunu uygun gördü. Tekrar bu mecliste yeniden milletvekili olarak geldiğinde Yüce Meclis Cumhurbaşkanlığı seçiminde Milliyetçi Hareket Partisi'nde katkısıyla o barajı aştı ve bugün Sayın Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı seçildi. Ardından gelen referandumla Sayın Cumhurbaşkanı'nın görevinin beş yıl olduğu anayasayla hükme bağlandı. Dünyanın hiçbir ülkesinde anayasada var olan bir madde kanunla değiştirilmez sayın milletvekilleri. İşte bu kanun tasarısına eklenen son geçici madde. Geçici birinci maddeyle Sayın Cumhurbaşkanı'nın mevcut görev süresini yedi yıla öteleyerek iki bin on dört yılına kadar bir defaya mahsus olmak üzere görevde kalmasını buraya eklediniz ve beş artı beş ile anayasada verilen hakkı Sayın Cumhurbaşkanı'nın elinden üç yılını gasp ettiniz. Şimdi bu Sayın Cumhurbaşkanı'nın sizin partinizden çıkmadı mı? Siz Cumhurbaşkanı olmasında buna oy vermediniz mi? Peki bu kanunla niçin Sayın Cumhurbaşkanı'nın görev süresinde beş artı beşlik imkanı elinden alıyor ve bir daha aday olamaz diyorsunuz? Bu tasarıyı bu Yüce Meclis'in neresine yakıştırıyorsunuz? Onun için tekrar ellerinizi vicdanlarınıza koyup anayasanın hükmünü değiştiren bu tasarıyı reddetmeniz gerektiğini söylüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.